Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle yemenimin içindeki renkleri göstereyim. Bakın bu turkuaz rengim, mor rengi bu büyük gülüne, yine turkuazda olduğu gibi büyük çiçeğime mor rengi ve bu da arkadaşlar kiremit rengi. Yeşili de bu açık rengine şöyle uygun uygun renklerden yapmaya çalıştım sizlere. Yine bugün iğneden tığa bir model tarif edeceğim arkadaşlar. Bu yemenime uygun bir modeli iğneden tığa çevireceğiz. İğne oyası modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu sizlere tığa çevirdim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın. İğne oyasının modelini bu şekilde sizlere tığa tasarladım. beş yüz altmış dokuzuncu modelimde bu yaprakları soran arkadaşımız nasıl olduğunu çok soran arkadaşımız olduğu için bunları arkadaşlar badem şekilde değil de bu şekilde tasarladım. En azından belki burada daha iyi bir arkadaşlarımıza faydalı olabilmek için bu şekilde yaprakları badem değil de bu şekil hazırladım. Bu şekilde aynen birebir o iğne oyasında gösterdiğim modele benzediğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle tülbentimizin tığlama işlemini göstermiştik. Tığ battılarımız hazır. Sık iğne ile tığ battımızın içine girdik. Buraya dört tane üçer zincirden tığ battı yapıyoruz. üç zincirimi çektim. Tığ battımı hazırladım. üç zincirimi çekiyorum. Hemen tığ battımı üç zincir bu şekilde dört tane tığ battı yapıyorum. dört tığ battımı yaptım. sekiz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çevirdim şöyle. Bir tanesini boş bırakıp ikinci tığ battımın içine girip sık iğne ile bu sekiz zincirimi buraya sabitledim. Şöyle bir zincirimi çekip yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Dibinde bir zincir çekiyorum. Yuvaya girdim. Dibinde bir zincir iki. Yuvaya girdim. Dibinde bir zincir üç. Yuvaya gir, dibinde bir zincir dört. Yuvaya gir, dibinde bir zincir beş. Bakın bu şekilde beş tane ilmeği topladık. Şimdi bu ilmekleri ikişer ikişer başa kadar alalım. iki, iki, iki. Bakın beşe kadar bu şekilde yapraklarımız hazır ve kenarına bu şekilde beş tane zincir çekiyorum. İlk telimin arasına giriyorum. Buradan sık iğne ile sabitliyorum. <laughs> Giriyorum. Biraz dil sürçmesi oldu arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Hemen sık iğne ile sabitledim. Ee, tellerin arasına girip dibinde bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bazen kurduğum cümleleri ben de farkına sonradan varıyorum. Tellerin arasına girdim. Bakın bütün tellerin ilmekleri topladım. Dörde düştü. Yine bunları aynı şekilde iki iki alarak bu şekilde topladım. Yine beş zincir. İlk telin arasına kapatıyorum. Hem de eksiltme işlemi yapıyorum bu şekilde. Şimdi sıradaki telin arasına girdim. Dibinde bir zincir. Sıradaki telin arasına girdim. Dibinde bir zincir ve tığımda üç tane. Hemen bunları yine iki, iki alarak kapattım. beş zincir. beş zincirimi telimin arasına girip kapatıyorum. Sıradaki tele de girip şöyle dibinde bir zincirimi çekiyorum. İkisini birden aldım. Bakın kenarda üç tane beş zincirden kirpiğimiz hazır. Şimdi bu tek kalan bu ilmeğimizin arasına da beş zincirden üç tane kirpik yapacağız. beş zincirimi çekiyorum. Kapattım bu şekilde. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu telimin arasına girip kapattım. Şimdi arkadaşlar buradan bakın e, yaprağımızın kenarında kirpik yok. Sadece zincir çekerek sık iğnelerle aşağı ineceğiz. Çünkü iğne oyasında da aynı şekildeydi. İki tane zincir çektim. Bir alttaki sık iğnenin arasına girip sabitliyorum. İki zincirimi çektim. Bir alttaki telimin bakın şöyle yavaş yavaş ikişer ikişer zincir çekerek aşağıya iniyorum. İki zincirimi çektim. Bir alttakine iniyorum. İki zincir şöyle telin arasına girip sabitliyorum. İkişer zincirle alta kadar indik. Hemen sık iğne ile buraya ipimi sabitledim. Şöyle bir zincirimi çekiyorum. iki, iki alarak bu şekilde bir trabzan yapıyorum. İki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanı aralıyorum. Şöyle iki, iki. Dalını yapıyoruz arkadaşlar çiçeğimizin. Dört tane zincir çekiyorum.
Şöyle dört zincirimi bu yaptığımız trabzanı ters çevirip arasından girip kapattım. Hemen dibine de bir tane zincir çekiyorum. Şöyle düz yüzünü döndüm. Şimdi aparat kullanacağız. Aparatımız kulak çöpü arkadaşlar. Şöyle tersi olduğu için ilk ilmek biraz tersine geliyor. O yüzden şöyle dönebilir arkadaşlar. Onu bakın şöyle biraz açıp tutacağım elimle. Bir de kameradan görüş açısından olduğu için aslında o kadar da dönmüyor. İlmeği taktım. Bakın hiç içeri girip böyle sık iğne ile sabitlemeden direkt ilmeğimi taktım. O kenarda o şekilde duracak. Biz bu yuvaya beş tane dibinde zincir çekerek beş tane ilmek toplayacağız. Evet, iki tane ilmek. E, toplamda altı ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Biri kenardan hemen direkt dönüş yaparak, diğerleri yuvanın içinde iki zincir çekerek olacak. Şu şekilde. üç oldu. Şimdi iki zincir, dördüncü ilmeğimi takıyorum. Yuvaya girdim. Dibinde iki zincir. Beşinci ilmeğimi taktım. Yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki. Evet. Toplamda altı tane ilmeği topladık. Bu altı ilmekten de zaten beş tane yuva çıkıyor. Dibine şöyle bir tane sık iğne yapalım. İki tane de zincir çekelim arkadaşlar. Bu zincir boyutu size bağlı. iki de olur, bir olur. Trabzanızın boyutuna göre değişir. Evet, bakın bir alttaki hemen dibindeki trabzana girip sabitliyorum. Yine iki zincirimi çektim. Bir alttaki trabzana girip sabitliyorum. Sonuncuya bir tane ile giriyorum. Çok yakın arkadaşlar. Hatta zincir bile çekilmeye gerek yok bence. Bakın dal kısmımız bu şekilde. Aşağı dalımızın meyletmemesi için muhakkak dibinde bir sık iğne yapıyorum. Artık her zaman takipçilerim bilir. Dibine muhakkak bir tane sık iğne yapıp ondan sonra zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç zincir. üç tane tığ battı. Çiçeğim için, iki tane de mesafe için. Şöyle beş tane buraya tığ battı yeri veriyorum. Mesafesi üç oldu. Tekrar dördüncü, bir, iki, üç, beşinci, beş taneyi verdik. beş taneden sonra hemen burada ara suyu olarak yaptığımız fil dişilerini yapacağız. üç zincirimi çekip buraya sık iğne ile sabitliyorum. dört zincir. Çeviriyorum dört zincirimi. Buraya bakın kapattım. üç zincirin içine dört zincirden buraya tomurcuk kapattık ve sıkı sıkı sekiz tane zincir.
sekiz zincirimi çevirdim. Hemen yanındaki tığ battıya kapattım. Bu e, fil dişimiz. Biraz bazen beynimde durgunluk oluyor, hatırlayamıyorum birkaç saniyeliğine. Bazen de kafa zehir gibi çalışıyor arkadaşlar. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum. Bir bakıyorum kendime kendim nazar ediyorum. Bir bakıyorum ismini bir dahi hatırlayamıyorum bazı şeylerin. Sıkı sıkı sekiz zincirimi çektim ve yandaki tığ battımın içine sık iğne ile buraya sabitledim. Yine arkadaşlar bakın, bu fil dişinden üç tane, ben örnek amaçlı olduğu için üç tane koydum. Siz beş tane de koyabilirsiniz. Burada da bakın üç tane. Evet, şimdi çiçeğimizin yapım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, kulak çöpümüzü çekmeyi unuttuk. Hemen bunu bu şekilde bakın açıyoruz. Dibinde iki tane zincir çektiğimiz için gayet kolay ve güzel açıldı. Şimdi bunu şöyle ters çevirelim. Buralardan yuva yapacağız. Hemen ilk ilmeğimden tutuyorum. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. Mor renk seçtim ama inşallah günlerdir beklenen kar desem sulu yağıyor. Biraz hava sisli. Tek yağsın da arkadaşlar, hava sisli olsun. Çünkü ülke olarak biliyorsunuz susuzluk, kuraklık bizi bekliyor. Şöyle iki, üç ve dört tane zincir çekerek dört zincirden yuvalar hazırlıyorum. Sık iğne ile sabitledim ve dört zincir. dört zincirimi kapattım. Buraya kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Yuvanın içine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Ara ara sanki çözülme bozuluyor gibi arkadaşlar. dört zincir. İlmeğimin arasına sık iğne ile sabitliyorum. dört zincir. Sonuncu ilmeğimi de şöyle tutalım. Evet, bakın. Bu şekilde beş tane yuvamızı hazırladık. Bir zincir çekerek düz yüzüne döndüm. Buraya yaptığım bu dört zincirli yuvanın içine e, tığımızın başını dolayarak geçeceğiz arkadaşlar. Bir defa tığımı doladım ve ilmek alıp tığımda üç tane ilmek var. Sık iğne ile buraya sabitledim. Evet, tığının başını dolayarak yaptığımız için kalın bir sık iğnemiz oldu. Dibine bir tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım sık iğnemin bakın tam ortasından giriyorum. Şöyle dibinde bir zincir çekip iki tane ilmeğim oldu. Bir tane de bu dört zincirli yuvadan girip dibinde bir zincir çekiyorum.
üç tane ilmek. Bunları iki iki alarak şöyle bakın, hiç elimi dahi parmağıma dikkat ediyorum önüne geçmesin diye. Rahat görün diye arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Yine yuvadan girdim. Şu ilk telin arasından girdim. Bir zincir çektim. iki. Sıradaki yuvanın içine giriyorum. Telin arasına giriyorum. Dibinde bir zincir, üç. Bir de ana yuvadan dört. Bakın bu kadarcık. Başka hiçbir işlemi yok. Anlamadık, anlamadık yorumlara yazılıyor. Öbür hani beş yüz altmış dokuzdu galiba. Bu kadar arkadaşlar. Gerçekten hani anlaşılmayacak bir şeysi yok. iki, iki, iki alarak kapattım. Orada e, tek tek e, dalların üzerine tek tek de arkadaşlar. Şimdi orada kopartıyoruz bu. Bir zincir çekip tepesinde kopartıyoruz. Burada aşağı inip diğer yuvaları yapacağım için köşesine üç tane zincir çekiyorum. Şöyle dibinde sık iğne ile sabitledim. Arasına gerdirme olmasın diye bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki tele sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, sıradaki tele, son dört ilmeğimiz kalmıştı. Üstte de dört tane sık iğnemiz oluyor. Evet, sonuncu bir zincirimi de ana yuvaya sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, yaprağımız hazır. Şöyle bir zincir çekiyorum. Hem dibindeki sık iğnem otursun hem de geçiş köprüsü olsun diye. Aynısından bir defa tığımı doladım. Hemen yuvaya girdim. Bakın üçünü birden aldım. Buraya kalın bir sık iğne yaptım. Bir zincirimi köşesine yine çektim. Bu sık iğnemin tam ortasından girip dibinde bir zincir. İki tane ilmeğim oldu. Bir tane de dört zincirli ana yuvadan dibinde bir zincir, üç oldu. Bakın. Çok pratik arkadaşlar. Öyle zorlayacak, anlamayacak hiçbir şeysi yok. iki iki alıp başa kadar çıktım. Yine bir zinciri köşede çekiyorum. Şöyle dönüşü güzel oluyor arkadaşlar. Bir zinciri çekmeyen arkadaşlar varsa eğer onu söyleyeyim. Köşesi güzel çıkıyor. Ben o yüzden bir zinciri çekiyorum. Bakın. Telimin arasından girdim. Dibinde bir zincir, iki. Sıradaki telimin arasından girdim. Dibinde bir zincir, üç. Dördüncü dört zincirli yuvadan dibinde bir zincir. Bakın dördüncü ilmeğimi de bu şekilde çıkardım. Şöyle iki, şöyle iki ve iki olarak başa kadar çıktım. Bakın minik bir yaprak.
Hemen üç tane zincir çekiyorum. Bu üç zincir çekemem sebebi de şöyle sivri bir uç görüntüsü vermek için. iki olur, üç olur. Zincir sayınız size kalmış. Şöyle kapattım bakın. Hemen dibinde bir zincir. Bu bir zincir aşağıya inerken yapacağım sık iğneler gerdirmesin diye arkadaşlar, şöyle köşesi düzgün aşağı inme olsun diye. Bir zincirimi çekiyorum. Sıradaki yuvamın içine girip sabitliyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bakın hepi topu dört tane sık iğne ile dört tane ilmekle yapılan minik yapraklar. Bakın bu sık iğne otursun diye dibine bir zincir, bir defa da tığımı doluyorum ve üçüncü yaprağım için üçüncü yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar tüm yuvaları yapacağım ki beş yaprağın beşini de daha anlaşılır olması için arkadaşlarımız daha net anlasın diye mesela iki yapıp bırakırdım biliyorsunuz normalde anlaşıldı diye. Ama şimdi bu modelde beşini de yapacağım sizlerle beraber. Yaptığım sık iğnenin arasına giriyorum. Dibinde şöyle bir zincir çekip ilmek çıkardım, iki. Ana yuvaya girdim. Dibinde bir zincir, üç, iki, şöyle iki alarak kapattım. Dibinde bir zincir çektim. Hemen ilk telimin arasına giriyorum. Bu şekilde dibinde bir zincir. Sıradaki telimin arasına giriyorum. Şöyle dibinde bir zincir. Son yuvadan da giriyorum. Dibinde bir zincir, dört. Şimdi bunları iki iki alarak başa kadar çıkıyorum. dört ilmek. dört ilmek bizim için yaprak sayısı. Yaprağımızı bitiriyoruz. Köşede üç zincir. Kapatıyorum. Dibine bir zincir. Sıradaki telime girdim. Dibinde bir zincir. Şöyle sıradaki telimin arasına girdim. Dibinde bir zincir. Sonuncu. dört. dört sık iğne. dörtten fazla çıkarsa bir yere iki tane batmışsınız demektir arkadaşlar. dört olacak adedimiz. Evet, bir zincirimizi yine dibine çektik. Bir defa doladık. Ana yuvaya girip şöyle üçünü birden alıp bir tane buraya sık iğne yaptım. Hemen dibine bir zincir. Yuvaya giriyorum. Dibinde bir zincir. Ana yuvaya giriyorum. Dibinde bir zincir. üç tane. iki, iki alarak oturttum. Şöyle dibine bir zincir. Telimin, ilk telimin arasına girip bir tane ilmek çıkarıyorum. Dibinde bir zincir. Hemen ikinci telimin arasına giriyorum. Dibinde bir zincir ve sonuncu telimin arasına giriyorum. Dibinde bir zincir.
iki, iki, iki. Evet. dört tane oldu. Hemen üç zinciri çekiyorum. İlk telimin arasından girdim. Sık iğne ile buraya sabitledim. Bir zincirimi çektim. Bakın sıradaki telimin arasına giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Hemen üçüncü telin arasına girip sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir. Zincirimiz de çok sıkı olsun, belli belirsiz, bol olmasın arkadaşlar. Veyahut da biri bol biri sık olmasın. O da tümseklik oluşturur. Aynı seviyede çekmeye çalışın. Hemen dibinde bir zincir çekip şu dip kısmını bu zincirle oturmasını da sağlıyorum. Bir defa doluyorum ipimi. Ana yuvaya girip şöyle üçünü birden alıp bir kalın bir sık iğne yapıyorum ilkine. Bir zincirimi çekiyorum. Yaptığım sık iğnenin içine girdim. Dibinde bir zincir çekerek bir tane ilmek çıkardım. Ana yuvaya da giriyorum. Şöyle bir zincir çekip ilmek sayımı üçe çıkardım. Şöyle iki, şöyle iki. Bir zincirimi çektim ve telin arasına girip dibinde bir zincir. İkinci sık iğnemin arasına giriyorum. Dibinde bir zincir çekip üçüncü ilmeğimi bu şekilde çıkardım. Sonuncu yuvaya da girdim. Dibinde bir zincir çekip bakın ilmek sayım dört. Bunları iki, iki, iki alarak bu şekilde topladım. Hemen dört tane olunca şöyle üç zincirimi çekip ilk telimin arasına giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Hemen bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. İkinci, şey, sonuncu bakın sık iğnemi de bu şekilde yuvada yapıp en sonda bir tane bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şunu da içine alayım dedim. Bu şekilde sık iğne ile ana yuvada sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Dibine iyice otursun diye. Şimdi buradan üçüncü bir, iki, üç. Üçüncü telin şey tığ battının arasına girip bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Dibine de bir zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle yakın mesafe yaptım bu şekilde. Çiçeğimizin bitmiş hali bu. Hemen ipimizi koparalım. Şöyle.
İpimi yakıp hemen geliyorum, arka kısmından yakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra şu yaprağın dibinde e, buradaki kirpik e, yuvaya kirpik yapacağız. Ben olsam bunu yapmam arkadaşlar. Yani uğraşmam, aslına uygun olsun diye, sizler görün diye bu şekilde kirpik yapıyorum. Yani siz bilirsiniz, yine de zevk meselesi. Buraya üç zincirle kirpik yapıyorum. iki üç zincir. Resimde, iğne oyası resminde vardı fark ettiyseniz eğer. üç zincirimi çekiyorum ve bakın üçe tamamladım kirpik sayımı. Dibine de bir tane zinciri çekip ipimi koparıyorum. İpimi yakıp hemen geliyorum. Evet, modelimin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Renkler de çok tatlı, uyumlu oldu. Şöyle modelimin ikisini de bir arada, şöyle ikisini beraber çoğalınca nasıl oluyor? Daha iyi görmeniz için tutayım. Evet arkadaşlar. Sizler de emeklerimin karşılığı olarak beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız videolarımın devamı gelir. İnşallah da işinize yarayan şöyle parlak, güzel, anlaşılır bir çekim olmuştur. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.